Merhaba, Minikler Bilgi Kulübü YouTube sayfasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle emojilerle dolu bir şehir tahmini oyunu oynayacağız. Hangi şehirleri bulabileceksiniz? Kimler kaç tane buldu? Yorumlara yazar mısınız? Hazır mısınız? Hadi başlayalım ve şehirleri tahmin etmenin keyfini çıkaralım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, bu emojiler hangi şehrimizi hatırlatıyor sizi? Tahminleri alalım. Doğru cevap İstanbul. Çok zekisin. Şimdi sıradaki şehri tahmin etme zamanı. Hadi geçelim. Bu şehri tahmin edebilir misiniz? Doğru cevap İzmir. Ege'nin incisini de buldum, bravo. Hadi bir sonraki şehrimize geçelim. Hadi bakalım, sıradaki şehri bulabilecek misin? Doğru cevap Ankara olacaktı. Ankara ülkemizin başkenti. Hadi diğer şehrimize geçelim. Bu şehri tahmin edebilir misiniz? Doğru cevap Bursa olacaktı. Hadi diğer şehrimize geçelim. Bu hangi şehir? Doğru cevap Çanakkale olacaktı. Hadi diğer şehre geçelim. Sıradaki şehir için tahmin geliyor, hazırlıklı ol. Balıkesir. Muhteşemsin, çok akıllısın, aferin. Bakalım sıradaki şehri bulabilecek misin? Bu hangi şehir? Doğru cevap Kocaeli olacaktı. Hadi diğer şehre geçelim. Bu hangi şehir? Doğru cevap Ağrı olacaktı. Bu hangi şehir, bir fikrin var mı? Doğru cevap Kars. Muhteşemsin. Bakalım sıradaki şehri bulabilecek misin? Bu hangi şehir? Doğru cevap Van olacaktı. Süper kahramanla eşleşen bu şehri tahmin edebilir misin? Evet, doğru cevap Batman olacaktı.
Bu şehri tahmin edebilir misin? Doğru cevap Denizli, Ege'nin incisi. Bu emojiler hangi şehri hatırlatıyor? Tahminin var mı? Evet, doğru cevap Diyarbakır olacaktı. Bu şehri tahmin eder misin? Kedi cinsi düşünerek tahmin edin. Doğru cevap Tekirdağ olacaktı. Bu şehri tahmin eder misin? Bu biraz zor, ipucu vermiyorum. Doğru cevap Kahramanmaraş. Tebrikler, harikasın. Bu şehri tahmin edene kebaplar bizden. Doğru cevap tabii ki de Adana. Umarım tüm şehirleri tahmin etmişsinizdir. Kimler kaç tane bildi yorumlara yazalım. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.